Temizlik bitti. Çay keyfine başlıyorum. Burada da güzel hazırlıklarım var. Ama önce çayımı içeceğim. Kahveyi içtim. Daha sonra yerleri sildim. Yerler de bitti. İşlerim bitti. Bir çay keyfi. Daha sonra güzel tariflerle karşınızdayım. Burada mısır unum var. Kabartma tozum, pırasam, sıvı yağ, plaska, plaska, plaska mı, plaska diye bir yemek var eskilerden. Onu yapacağım. Burada da az malzemeli kurabiye tarifim var. Bir kabartma tozum, vanilyam, yumurtam, sıvı yağ, şeker, un. İki tane tarif geliyor sizlere. Biri tuzlu, biri tatlı. Sabaha çekmiştim kahveyle, fırınımı temizledim. Tepsilerini, her tarafı yıkandı, silindi. Yerlerim de öyle. Çay keyfinden sonra tariflere başlayacağım. Mis gibi tarifler geliyor. Yerler daha kurumadı. Camlar açık. Ama çay içilmeden olmaz. Evet, ıslak daha yerler. Pırıl pırıl oldu her taraf. Bir taraftan temizliği yapıyorum. Bir taraftan da çamaşır. Hepsi birden oluyor. Oğlumun ayakkabılarını yıkadım. Evet, şimdi güzelce çayımı içip tariflerime başlayacağım. Eskilerden gene bir tarif geliyor. Mısır unuyla. Bilen eminim çoktur onu.
Köyden Zerrinciğim verdi tarifini. Nenesi yaparmış onun da, rahmetli nenesi. Plaska dedi herhalde, tam adını da şimdi şey yapmayayım. Tekrar soracağım ona ismini. Plaska diye aklımda kaldı benim. Bir de az malzemeli öyle güzel bir kurabiye yapacağım. Ama tabii iki tane çayımı içeceğim şimdi. Bu yorgunluğun ardından iki tane çay gider. Saat üç dörde geliyor. Benim işler ancak bitti. Hava da güzel. Mis gibi. Yaptıkça yapası geliyor insanın işleri. Günün yarısından çoğu temizlikle geçiyor zaten. Akşamüstü de ancak yemekler oluyor. Gün bitiyor. Kışın günler kısa. Havada böyle bir gram soğuk yok. Rüzgar da esmiyor. Çok şahane. Tam çay havası. Tariflerim olmasa uzun dururum burada, daha çay içerim de. Yemek yapılacak. Çorba yapacağım daha. Kurabiye. Bayağı işlerim var.
Sabah fırınları, fırınımı temizledim, camları, içini sildim. Tepsileri yıkadım. Misleri tertemiz pişirelim şimdi. Çay da harika olmuş her zamanki gibi. Ben bir çay daha dolduruyorum. Çayın tadı kaçmadan bir çay keyfi daha yapalım. Gördüğünüz gibi cadde hareketli çünkü hava çok güzel. Herkes sokaklarda. Benim cennetim. Malzemeler de beni bekliyor burada. Tatlı, tuzlu olacak. Dinlenmeden olmaz yalnız. Biraz dinleneceğiz. Ondan sonra yapımlarına başlayacağım onların da. Yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Çayımın altını da kapattım. Kısacağım yerde. Şeker biraz koyalım. Şeker kullanmadan içemiyorum. Bu da fazla kaçtı. Fazla karıştırmayız. Ölçmek zor geldi çay kaşığına.
Burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Ben şöyle çayımı içeceğim. Daha sonra da tariflerimi yapmaya başlayacağım. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun.